Arkadaşlar bakın. İyi bakın, iyi bakın. Bu bir reyting tablosu değil. Otur hayatım. Bu gördüğünüz bir utanç tablosu. Hatta bu gördüğünüz bizzat böyle giderse ebenizinki. Şuraya bak ya. Çemişgezek televizyonuna dönmüş kanal. Çocuklar, reytingler böyle giderse Servet Bey hepinizi kapının önüne koyar. Ha, bana bir şey olmaz. Ben basar giderim Amerika'ya. Geçerim bir tane kanalın başına, keyfimi sürerim. Şuraya bak ya. İlk onda bir tane programımız yok. Ayıp ya, ayıp.
Şuraya bak ya. Pamuk Prenses'e Yedi Cüceler bile ilk ona girmiş.
What? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler mi? Oha yani ya, yuh! Bin kere oynadı bu kardeşim ya.
Berk Bey, bu Yeşilçam filmleri seviliyor ki seyrediliyor.
Ne demek seyrediliyor kardeşim? Allah Allah, yemişim Yeşilçam'ını. Zeka yaşı beş olması lazım insanın bunu seyretmesi için. Karşısında rakip program yokmuş. Tesadüf.
Bak yapacaksan şimdi yap. Sonra karışmam vallahi ben temizledikten sonra. İbne Martı.
Ben sana bir günde bul demiyorum ki oğlum. Beş günde bul. On günde bul. Lan bilemedin on beş günde bul ya. Oğlum benim ensemde boza pişiriyorlar diyorum. Sen yeni gelin gibi nazlanıyorsun ya. Sen bu işi hallet var ya, Berk kardeşin sana bankamatik olacak, bankamatik. O kadar diyorum yani. Ha, Allah senin cezanı versin. Hayvan herif.
Ya ne yapar, daha bitmedi ki.
Yok kanka sana demedim ya. Burada bir tane Hanzo var, ödümü koparttı pezevenk. Ya tamam abi boş ver ya. Bak ensendeyim ha, ona göre o listeleri bekliyorum, tamam mı kanka? Hadi görüşürüz. Hadi. <laughs> Allah belanı versin senin. Geri zekalı.
Nereye bakıyor lan bu? Şakara kukara. Bak dallamanı izlediği şey ya. Vay beyin özürlü. Lan! Çık yukarı! Çık git lan şuradan. Hadi çık git. Git.
Ya o kadar televizyonum var, bir tanesini sevsek ne olur ki? Ha bak. Silmeyek de boklu mu kala? Vallahi Martı kardeş, kırk yılda bir doğru düzgün iş yaptın. Bundan sonra seninle aramız düzeldi. He, haydi sana iyi günler. Sıçtığın altın ola. Ne yapalım?
Allah'ın embesili kuşla konuşuyor ya. Ha siktir ya.